Arkadaşlar maalesef e, bir aksilik yaşadım ve e, iki parça olacak. Sağlık olsun. Şimdi şuradan devam ediyordum. Ne düşünüyor diyordum en son. Ne düşünüyor dediğimde bir kere sana yönelik ilişkinize dair e, derinleştiği bir süreç. Özellikle son yirmi günlük süreç, e, özellikle yirmi Nisan'dan sonra ama özellikle de son yirmi, yirmi günlük süreçte çok daha fazla derinleştiği bir süreç. Neyi düşünüyor? İlişkinizin, yani var olan sorumlulukları dışında ilişkinize yönelik ciddiyette ama geleneksel yaklaşımlarla e, sorumluluk alabilecek mi? Bakın burada eğer yasaklı bir ilişki varsa, boşanması henüz daha tamamlanmadıysa, henüz tam olarak boşanmadıysa ya da hala daha birine bağlı hissediyorsa, yani işte hani bir ailesi varsa, bir mahkeme durumu söz konusuysa ve bundan kaynaklı henüz daha netleşememiş durumlar varsa mahkemenin gerçekleşmesi gerekiyor. Özgürleşmesi gerekiyor ki hani sana gerçekten duygusal olarak kendisini ifade edebilsin ya da ilişkinize yönelik sorumluluk alabilsin. O yüzden şöyle söyleyebilirim. Neyi düşünüyor? İşte reelde, gerçek hayatta bir mahkeme durumu varsa mahkeme konusu çok yoğun gündeminde. İşte bu mahkeme konusunda işte e, parayla ilgili, maddiyatla ilgili, sağlıkla ilgili, e, işte yerleşim yeriyle ilgili, e, en derinde kendisini korkutan konulara yönelik ciddiyette bir e, sorun olarak görüyor ve burayı konuşuyor. Ha dersiniz ki hayatında bir mahkeme konusu yok. E, kendi içinde bir muhakemesi vardır. Gerçekten hazır hissediyor mu? Maddi manevi senle her şeyi paylaşabilecek kapasitede mi? E, işte hani ailesine seni açabilir mi? Aile, ailede uyum sağlanabilir mi, sağlayabilir miyiz? Din konusu, mezhep konusu, yaş konusu, e, yaşam tarzına yönelik, ailede yetiştirilme şekline yönelik farklılıklar varsa buna yönelik e, farklılıklara dair esneklik isteyen durumlara dair e, bilinçli bir e, sorumluluk almak, bilinçli bir şekilde, güçlü bir şekilde ilişkiyi savunmak, ilişkiyi kollamak, ilişkiye sahip çıkmakla ilgili e, net bir duruş sergilemesi, e, işte gerekirse annesini karşısına alması, gerekirse ailesini karşısına alması gerekiyor. İşte bunu yapıp yapamayacağına yönelik çok ciddi bir e, düşünce hakim, çok ciddi bir e, duygusal anlamda e, güç toplamak, duygusal anlamda kendini e, bulmak, kendini yenilemekle ilgili çok ciddi bir e, durum söz konusu arkadaşlar. Yani ne düşünüyor konusuna baktığımda Onaylanmadı, onaylanmayacağını bildiği halde seninle, eee, tam randımanlı ama gerçek bir ilişkiyi yaşayıp yaşayamayacağı, ailesine rağmen, annesine rağmen, bağlı olduğu, maddi anlamda maddiyatını paylaşmak zorunda olduğu, zaman ayırmak zorunda olduğu, ailem dediği kişilerin yanına seni koyabilecek mi? Ya da onların onaylamamasına rağmen seninle yaşamaya devam edebilecek mi? Güçlü bir duruş sergileyebilecek miyim? Savaşabilecek miyim? Mücadele edebilecek miyim? Üstelik duygusal hassasiyetimin var olduğunu bildiğim kişilere yönelik senin için, kendim için çarpışabilecek miyim? Mücadele edebilecek miyim? Bunu düşünüyorum diyor. E, ve yine kırdıysa, üzdüyse, e, agresif bir karşılık, agresif bir davranış, birden ilişkiyi kestiyse, bakın asılan adam bunu da söyler. Birden ya böyle kayıplara karışmış olabilir aniden. Neden aramıyor, neden sormuyor, neden yazmıyor bilmiyoruz. Ya bir boşluk var burada şu an. Çünkü ciddi bir moladan bahsediyor. Bu mola Şubat ayından beri gelmiş olabilir. Uzun soluklu bir şeyse Şubat ayından. Yine bu mola son iki haftalık süreçte gelmiş olabilir. Ee, yine bu mola şöyle söyleyelim, e, pazartesi gününden beri var olabilir. Yani pazartesi günü işte son bir haftalık bir süreç, hani neredeyse bu mola var olabilir bu arada. O yüzden hani e, tekrar yeniden harekete geçirmek, eyleme geçmek ama olumlu bir şekilde ilişkiyi e, tam randımanlı bir şekilde hani Venüsyen yani iyimser bir şekilde geç, geçirebilmek, atlatabilmek için kendi içinde var olan derinliklerinde kendisinin dahi yüzleşmekte sorun yaşadığı, geçmişten getirmiş olduğu korkular, endişeler ama özellikle gündelik yaşantısında ailesine yönelik de e, ilişkinize dair, senle ilgili onay bekleyen konulara dair onaysız kalabileceğini bilmesine rağmen senle yürüyüp yürüyemeyeceğine dair, e, gücünü toplayıp toplayamayacağına dair, güç bulup ilerleme kaydedip kaydedemeyeceğini çok derin, derin, derin düşünüyor ve bu anlamda bir bekleme, e, bekletme süresi içerisinden geçtiğini söylüyor. Peki en sonunda nasıl bir izlenim bıraktın? Şimdi e, kılıç ikilisi e, aslında sen de çok böyle hani inanılmaz derecede duygusal yoğunluğu olan, çok duygusal yaklaşan bir enerjide değil. Gayet sağduyulu, gayet aslına bakarsak onun karamsarlığının, karamsarlığının çok farkında. Karamsar olabileceği etkilerinde gayet son derece farkındasın. O yüzden onun beklen, beklemekte olduğunu biliyorsun. Bakın e, şey e, Kupa Prensi. Aranızda çok özel ama çok dostane, çok samimi bir duygusal akış var. Duygusal akışın farkındasın fakat kişinin kendi karamsarlığının farkındasın. İşte mesela burası bize neyi söyler? Ee, Venüs'tür burası. Emm, işte son bir haftalık süreçte yine bakmıyor, görmüyor, ilgilenmiyor, yazmıyor. Yazmışsındır, cevap vermiyor. Ulaşmaya çalışmışsındır, ulaşamamışsındır. İşte, eee, seni takip etmediğini fark etmişsindir. Seni stalklamadığını, beğenilerde bulunmadığını fark etmişsindir. Burası dediğim gibi haksızlık yapmaktan korkuyor olması, karamsar olması, duygusallığı bastırmaya çalışması, gerçekten ne istediğine karar vermesiyle ilgili. O yüzden, e, onda en son ne ne gibi bir izlenim bıraktın dediğimde onun korkusunu anladın, onun endişesini anladın, sana t- duygusal anlamda teslimiyet kurmak istemediğini, teslim olmak istemediğini sen anladın ve sağduyulu yaklaşıyorsun. Yani sen de böyle çok duygusal, sen de çok böyle, eee, aman aman çok hevesli, çok heyecanlı, eee, değilsin. Sen onun karamsarlığının farkındasın ona göre, eee, ve, eee, onun sınırlarını biliyorsun ve sınır ihlali yapmıyorsun. Yani o bekle dedi sana ama sen de tamam durdum diyorsun mesela. Hayır, neyi bekliyorum, neden bekliyorum, beklemeyeceğim gibi gibi agresif bir, eee, çıkış yok. Her iki tarafın da bugün kendisini dinlediği bir süreçten geçiyoruz. O yüzden ne etki bıraktın? Son derece sağduyulusun. Son derece mantıklı yaklaşıyorsun. Sen de ona, eee, duygularını aslında bastırıyorsun. Tam randımanlı bir duyguyla ilerlemiyorsun ve, eee, dediğim gibi yine burası mesela, ımm, denge kartıyla, tılsım altılısıyla, eee, işte aziz kartıyla son derece kadersel bir tanışıklıktan bahseder ki mayıs ayı zaten böyle ciddi bir kadersel bağları, düğümleri çözdü zaten on iki Mayıs'la birlikte. O yüzden hani mayıs ayı sizin için çok kadersel bir süreç. Eee, mayıs ayında, eee, işte hani yaşananlar çok ilişkinizde dengeyi aradığınız, dengeyi bulmaya çalıştığınız bir süreç olarak geliyor. Eee, o yüzden hani kişinin kendi hayatında, eee, çalışıp düşünüp, eee, akabinde karar vermek istediği bir süreç. Yani bilinçli bir karar vermek istiyor. Eee, sağduyulu bir şekilde ilerlemek istiyor. Hani yeni yetme ergenler gibi, eee, geçmişte ne olduysa oldu, gelecekte ne olacaksa oldu deyip hani böyle, eee, şuursuzca bir, eee, ilerleme, şuursuzca, bilinçsizce bir, eee, ilerleme ya da bir ilişki istemiyor. Son derece aklı başında, son derece ayakları yere sağlam basıyor. Eee, ilişkiniz dolayısıyla ailesinin ya da yakın çevresinin etkilenmesini istemiyor. Seni de zan altında bırakmak, seni de kendi psikolojik problemleri ya da seni de geçmişinde yaşamış olduğu travmatik durumlarla ilgili kendisine güvenmediği noktalarda güvensizlik vererek seni de hani, eee, sıkmak, darlamak, bunaltmak istemiyor aslına bakarsak. O yüzden onda bıraktığın etki En çok etki de senin gerçekten sosyal olman, senin gerçekten içten olman, her türlü şeyi bir şekilde biliyor olman, entelektüelsin, bir şeyleri biliyorsun, konuşmayı seviyorsun, eee, ilet, iletken olmayı, iletişimde olmayı seviyorsun. Yine denge kartı bize bir yol ayrılığından bahseder birçoğunuz için. Şehir farkı vardır, ülke farkı vardır arkadaşlar. Uzak diyarlardan bahseder denge kartı bu arada. Eee, ama, eee, kültürel olarak birbirinize yakın olduğunuzu, birbirinizle etkileşiminizin gerçekten çok canlı olduğunu söyler. Eee, aslında birbirinize ödül, birbirinize böyle hani birbirinizi kaldırabilecek, birbirinizi iyileştirebilecek, iyileşmiş ruhlarla birlikte, eee, ilişkinizi bütünleyebilecek bir kapasiteye sahipsiniz. Tılsım altılısıyla, denge kartıyla. Ama asılan adam burada bir şeyleri bozuyor. Yani kişinin gerçekten maneviyatını tekrar yeniden güçlendirmesi, hayatına yönelik bakış açısını değiştirmesi, eee, kurban rolünde tembellikten çıkması, eee, beklen-, korkulu bir beklenti, güvensiz bir beklenti, hayattan beklenti içerisinde olmakla birlikte kendisini es geçen, eee, kendisine, eee, paye bırakmayan biri olması dolayısıyla da ilişkide yıpratıcı kişi oluyor. O yüzden, eee, onda bıraktığın son izlenim, son etki, eee, çok sevimlisin, çok tatlısın, çok, ımm, hani çocuk ruhlusun, masumanesin, duygularını çok net ifade ediyorsun, kendini hiç kasmıyorsun. Eee, hani o durduğu için sen de durdun, durmayı biliyorsun. Bu çok, eee, kendisi için, eee, avantajlı bir şey ve ilahi yollarla kadersel bir şekilde tanıştığınızı düşünüyor. Aynı zamanda onda bıraktığın etki, eee, her şeyi konuşabilecek, her şeyi paylaşabilecek, aranızda güzel bir çekimin olduğunu net olarak söylüyor. Eee, o yüzden onda son bıraktığın etki, eee, senle her yere gelebileceği, senle her şeyi yapabileceği, senle uzun uzun sohbet edecek, senle uzun uzun yollar gidecek, yerler keşfedecek, senle artı eksi tartışıp, eee, bir noktada aynı fikirde buluşabilecek etkileri görmüş bu arada. Sustuğunda susuyorsun, konuştuğunda konuşuyorsun. Hani karşılık, çok güzel bir karşılık var. Bu karşılıktan çok etkilenmiş görünüyor. Yani sustuğunda susman, e, konuştuğunda konuşman, e, işte sorduğunda, e, kendi fikrini net bir şekilde ifade etmen, e, kendini geliştirmiş olman, çünkü burada senin dil bildiğini de söyler denge kartı. Yurt dışına açık bir enerjide olduğunu da söyler. Ee, yine aynı zamanda işte kitap okumayı seven, işte araştırmayı seven, bilgi edinmeyi seven, e, okült bilgiler, ezoterizm dediğimiz hani böyle gizli ilimlere yönelik de, e, dikkatlisin, meraklısın. Bunun da farkına varmış bu arada. O yüzden hani, e, gerçekten seninle ilgili, e, etkilendiği, işte, e, hani onu bir şekilde laflarınla, sözlerinle, bilginle, davranışınla, sevimliliğinle, tatlılığınla, Dur dediğinde durmak, gel dediğinde gelmekle ilgili böyle ona uyum sağlamaya yakın olmanla, uyumlu bir ilişkiyi aktif etmek istediğini ifade edip davranışlarınla göstermenle aslında etki altında bırakmışsın. İletişime geçer mi, eyleme geçer mi, bir çaba sarf eder mi dediğinde evet, bir çaba sarf eder. Evet, iletişime de geçer, iletişimi de canlandırır arkadaşlar. Ee, ama zaten şöyle söyleyelim, üç Haziran'la birlikte aktif olduysa hayatınızda bir şeyler, on sekiz Haziran'la birlikte tekrar yeniden aktif olacaktır bu arada. Çünkü, e, balıkla başladım, başakla bitirdim. E, o yüzden hani on sekiz Haziran ve sonrasında daha böyle keyifli, daha böyle yapıcı bir enerjide olabilir. Ama bilmen gereken şey şu, ben tavsiye ediyor muyum, beklemeli misin? Hayır, bekleme. Ee, evet düşünüyor, çok düşünüyor. Ee, dediğim gibi onun daha hala kendi hayatında, e, sağlam zemine oturtması gereken, e, katı kuralları, kat-, işte ağır taşları var. Onları yerine oturttuğu takdirde tam randımanlı, güçlü bir şekilde ilişkiyi başlatabilir. E, fakat senden etkilenmediğini söyleyemeyiz. Gerçekten senden çok etkilendi. E, samimiyetinden çok etkilendi. E, çocuk ruhlu olmandan çok etkilendi. E, natural ve doğal davranışlarda bulunmandan çok etkilendi. E, bilen tavrın, araştırmacı tavrın, e, meraklı tavrından çok etkilendi. Ama senden çok etkilendi. En son bıraktığın etki de, e, dediğim gibi sen gerçekten hani, e, nasıl söyleyelim, aslında duygusal, romantik, aslında, e, de, geri geldiğinde dengesiz olabilecek, e, ama, e, uyum sağ-, ona uyum sağlayan, en önemlisi de bu, ona uyum sağlayan kişisin. O yüzden arkadaşlar evet burada bir ilerleme kaydedebiliriz ama yine de şunu söylüyorum, hani beklemeli misin? Beklenti içerisindeki, e, o kasvetli havayı dağıtabilirsin. Yani beklenti enerjisinde kalmamalısın. Bekleme. Burası sana gelecek zaten. Bekleme. Ee, ya da beklenti içerisindeyken ruhunu ya da kendini dengesizleştirme. Aklın başka bir şey, kalbin başka bir şey söylemesin. Çünkü bu kişi zaten sana gelecek. Keza sen de zaten bunun farkındasın bence. Peki hemen şöyle senin enerjini alıyorum. Ona gönderdiğin enerjine, yani ona nasıl bir enerji aktif ediyorsun? İstek diyorsun otuz dört rakamıyla. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Yani ben istiyorum. Ben zaten kendimi seviyorum, seni de severim diyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Ee, bendeki isteği, bendeki sevgiyi sende de görmek istiyorum. İstemeni görmek istiyorum. Hani benden sevgiyi istediğini, benden ilgi istediğini, e, hani aramızda bir şeylerin olma durumunu, e, istemeni bekliyorum ya da o yönde Enerjimi, eee, çalıştırıyorum diyorsun. Onun sana yönelik dediğimde ya ne alakası var dedi. Ben istiyorum dedi. Yani sen ben sevmek, sevilmek, bir ilişki istiyorum derken o da böyle espriyle, gülerek ya ne alakası var dedi on rakamıyla arkadaşlar. Eee, doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle tartışabilirim. Egolarımız güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor. Yani, eee, sen ya da kendisi hayatınıza yönelik ödün vermekte ya da karşılıklı esneklik beklemektesiniz der burası. Yani o da bunun farkındaymış arkadaşlar. Yani evet, belki birçok konuda haklı olacaksın ama bu haklılığını kabul etmiyorum. Hani ben seni bekletmiyorum, ben sana dengesizlik vermiyorum şeklinde aslında kabul etmiyor beklettiğini. Ben seni bekletmiyorum, ne alakası var diyor. Ee, ama haklısın, beklettiğimin de farkındayım şeklinde bir dengesizlikle karşılık veriyor aslında arkadaşlar. Peki beni dinlediğiniz için teşekkürler. Böyle iki part oldu. Ee, bunun da böyle olacağı varmış diyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın lütfen. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Keyifli olsun, sağlıcakla olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiyelerinizi göz önüne alıyorum bu arada. Eee, e, beğendiyseniz beğeni yapmanızı dilerim, isterim. Ben de <laughs> abone değilseniz abone olmanızı dilerim, isterim yine. Marinin Kartları Instagram hesabımı takibe almak isteyen siz sevgili dostlarım için. Tekrar görüşünceye dek her şey o güzel gönlünüzce olsun diliyorum. Hoşça kalın.